Evet arkadaşlar, peynirin mayalanma aşaması
Mustafa burayı görmedi herhalde.
tavanda bu şekilde köpürüyor.
Dur bozma, kenara gel, eğil geç çalışıyorsun. Kızım çünkü orayı şey yapıyor.
Şu şekilde. Altta projeksiyonlar falan da var. Süt kaynıyor.
Şu an sütün kaynama aşamasında. Şimdi sütün biraz soğuma, kendini bulma aşamasına geçtik.
Aşaması. Yavaştan arkadaşlar peynirler oluşacak şimdi.
Şimdi birazdan mayalama aşamasına geçeceğiz, değil mi?
Sen daha uzunsun, sen çek, benim boyum küçük.
Ben daha uzun olmaya gerek yok zaten, yeterince şey var orada.
Evet, kuşlar geçti.
Şu an. Ve şimdi mayalar. Peynir mayalanıyor şu anda.
Evet.
Maya attılar.
Hayat ne?
Maya.
Şey, peynir mi var?
Şimdi birazdan peynirler oluşacak.
Tahıl falan mı atıyor?
Peynir mi attılar?
Bakın şurada bir tane var arkadaşlar.
Şu an yavaş yavaş bakın üç boyutlu şekilde peynirler oluşmaya başladı.
Evet, bakın şurada oluyor. Evet.
Bu arada bunlar Antep peynirinin yapım aşaması.
Burayı incelemiş olalım. Abi şey
Antep peynirinin yapım aşaması, evet.
Suyunu çekiyor.
Şu şekilde bakın.
Peynir topluyor.
Şu an peynir yağıyor gibi gözüküyor ama aslında 3 boyutlu. Peynir meynir yağmıyor yani.
Bir şey gelmedi ya.
Şöyle evet, süt çekildi. Peynir oldu. Bunlar Antep peyniri. Belim büküldü çekmekten.
Ama buna bayağı beğeni gelir kızım.
Evet, bakın şurada bir birleşme aşaması var şu an. Evet, bakın. Şu an peynirler
Peynirimiz oldu, yedik.
yedik peynirimizi.
Bitti. Bu da Antep'imizin
Tamam bence.
Şimdi evet.
reklamı. Hamam oldu.
Şimdi hamam oldu.
Evet, şu şekilde.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ve baştan başladık. Hadi bay bay.